Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben Volkan Payas. Ee, dün bir video atmıştım e, levrek silikonları ile ilgili. Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, çok ilgi gördü. Ancak birçok e, bu işe yeni başlayan hobidaşlarımız var anladığım kadarıyla. Çünkü gerek e, videonun altındaki yorumlardan, gerek mail atarak, gerekse işte WhatsApp üzerinden numaramdan bana ulaşan e, hobidaşlarımın yazmasından o şekilde anladım. Hani nasıl diyeceksiniz? E, şimdi yeni başlayan hobidaşlarımız e, ne tarz ne şekilde zoka kullanılacak, e, işte iğne nasıl takılır, silikona nasıl kullanılır vesaire. E, bunları tam olarak bilmiyorlarmış. Bilmeyenler varmış, olabilir. Sonuçta biz de e, bu işe yeni başladığımızda biz de bilmiyorduk. Bize de bir öğreten oldu. E, ben de arkadaşlara faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Bu arkadaşlar için e, yine boşluk bulmuşken hazır e, bugün de yasağın son günü, yarın işe devam. Çünkü kolay kolay video çekme fırsatı bulamıyorum. İşe yorgun geliyorum evden. E, bugün de bu fırsatı yakalamışken bu boşlukta hemen diğer ikinci videoyu e, hobidaşlarımız için, e, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için çekmek istedim. Şimdi bu videomuzun ana temel konusu e, silikonlara zokayı nasıl takabiliriz? Nasıl zokalar kullanabiliriz? E, zokasız iğneleri nasıl takabiliriz? Köstek bağladığımız zaman iğneyi silikona nasıl e, geçirebiliriz? Nasıl takabiliriz? Bunları göstereceğim size. Elimden geldiğince kısa ve öz anlatmaya çalışacağım. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Uzun olursa da kusura bakmayınız e, değerli dostlar. Bu arada e, diğer videoda göstermiş olduğum e, silikonların işte marka modelini soran hobidaşlarımız var. Bu vesileyle de e, bu videoya e, kullanmış olduğum, yani dün göstermiş olduğum silikonların e, paket halinde marka modellerini gösteren e, silikon resimlerini katacağım ben paketleriyle beraber. Yani videoların ortalarında ya da sonlarına doğru eklerim ben. Onun için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Her zaman söylediğim gibi destekleriniz benim için çok önemli. Abone olur, beğenirseniz çok çok memnun olurum. Evet, videomuza geçelim dostlar. Tekrardan selamlar. Ee, dün bu silikonlarla ilgili dostlar e, bir video hazırlamıştım. Gerçekten çok ilgi gördü. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Ee, herkesin hayalidir e, levrek yakalamak, levrekte e, tecrübeli olabilmek. Elinden geldiği kadar işte herkesin daha az maliyetle daha iyi balıklar yakalayabilmek herkesin hayalidir. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de öyle. Çünkü ben e, bu işe gönül verip işte o kadar masraf yapıp makine, kamış, ip vesaire at çek e, ekipmanını kurduktan sonra Biraz mücadele edip bırakmalarını istemiyorum. Çünkü levrek uzun bir yoldur. E, levrek avı yapmak gerçekten çok meşakkatli bir yoldur. E, çoğu zaman gidersiniz, boş dönersiniz. E, çoğu zaman gidersiniz, bir taneyle dönersiniz, hiç yakalayamazsınız. Bazen de öyle bir denk gelir ki e, bir ay balık tutmazsınız. İşte bir gün denk gelir, o bir ayın acısını çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Ama tabii ki bunun için heybeye gitmek olmaz. Tecrübeler lazım. Hava, rüzgar yönü, işte yerine göre basınç, ay durumu, dalga durumu, suyun berraklığı, bulanıklığı vesaire. Bunların hepsini hesaba katmak gerekiyor. Neyse dostlar, şimdi ben videomun konusuna tekrardan geri döneyim. Çok fazla konuyu dağıtmak istemiyorum. Bunları göstermiştim. Nedir? E, silikon zarganalar. Dediğim gibi bir liraya elli kuruşa e, bunları bulabilirsiniz. Bunlar orijinal raglolu e, şeyler değil. Zargana silikonlar değil. Orijinal raglolu yazanlar daha pahalı. Ortalama tanesi iki üç liraya gidiyor, dört liraya gidiyor boyutuna göre, e, innesine, zokasına göre. Ama bunlar onların benzeri olan e, silikon zarganalar. Bunlar daha ucuz. Boyut boyutu olarak işte üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, sekiz buçuk tarzında boyutlar var. Hangi boyutunu kullanmak istiyorsanız e, kullanabilirsiniz. İşte bu benim kullandığım altı buçuklukla işte dört buçukluk şöyle ufak e, şey var. E, şey, silikon var. İşte üç buçukluk, dört buçukluk, bunlar hemen hemen aynı boyutlarda. <coughs> Şimdi bunları top arkasında kullanacağımız zaman zokalı veya da zokasız nasıl kullanabiliriz? E, bunun montajını göstereceğim ben size. Yani iğneye nasıl e, silikonları taka, takabiliriz? Kimse yanlış anlamasın. Bilenleriniz vardır. Ben bu videoyu bilmeyen hobidaşlarımız için çektim. Şimdi öncelikle ikili köstek yapacağız ee, ve zokasız iğneyi nasıl takacağız? Öncelikle onu göstereceğim size. Birinci aşama. Bu silikon zarganalarda alt kısmında bir delik vardır. Şu kısmında, şurada bir delik vardır. Bu delikten misinamızı geçireceğiz. Şöyle. Zaten burası delik olduğu için misina karşı taraftan çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Umarım iyi görünüyordur. Tek başıma çektiğim için <laughs> işin gerçeği tam da görmüyorum ee, neyin nasıl olacağını. Burada geçirdiğimiz zaman diğer kalan ucuna e, boyuta göre işte ayarlamış olduğumuz şu şekilde iğne. Hani iğnenin numarasını inanın bilmiyorum. Hani ben o an balık malzemesi satanlardan alırken bunlar açıkta satılıyor. E, pakette numaralı satılan iğne değil. Hani açıkta satıldığı için pek numarasını sormuyorum. Alışkın olduğum için biliyorum hangisinin ne tarz boyutlara uyacağını. Siz bu malzemeyi alacağınız zaman o an balık malzemesindeki olan arkadaşa söylediğinizde, hani buna uygun iğne ver dediğinizde emin olun bu boyut bir iğne çıkartıp verecektir. Numara sormayın, inanın bilmiyorum. Bunu hemen bağlıyoruz.
Ben şöyle kısaca bir e, hemen bir düğüm atacağım. Birazcık tutsun yeterli. Bunlar önemli hobidaşlar. Bilenler için, bilmeyenler için önemli. Bilenler bilgisini pekiştirmiş olur. Bilmeyenler de öğrenmiş olur. <clears throat> Evet. Şimdi bakın. Tekrardan gösteriyorum. Burada delik olur. Alt kısımda zaten iğnenin olacağı nokta da orası. Bu kısımdan sıfır yirmi beş ile sıfır otuz arası misina kullanın. Bakın buradan geçirdim. Ucu buradan çıktı. Şöyle bir ortaya doğru çektim. Kalan diğer ucuna da şu şekilde bakın. Kalan diğer ucuna da uygun iğnemi bağladım. Sonra bunu çekiyorum buradan. Şöyle sonuna kadar. İğnem buraya geldi. Şurada delik kısım var ya, ipi geçirdiğimiz yer. Buradaki palayı şöyle göstereyim. <clears throat> Buradaki palayı buradan içeriye doğru şöyle itekliyoruz. Çok kolay. E, gayet basit. Şu şekilde. Bakın iğnenin sapı buradan çıktı. Oradan çıktıktan sonra bırakabiliriz. Ona göre ayarlayabiliriz. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Gayet güzel. Gayet şık. Ve şuna çok dikkat edin. Buraya taktığınız silikon kesinlikle kambur durmasın. Ee, iğne boyutunu ona göre alacağınız için kambur durmaz ama olur ya, bir küçük almış olursunuz, büyük almış olursunuz. Burası dümdüz olacak. Aksiyonu güzel vermesi için, şu kuyruk aksiyonunu çok iyi verebilmesi için burası dümdüz duracak. Bakın herhangi bir eğiklik yok şu anda. Niye? Çünkü doğru iğne kullanıyorum. Doğru silikon kullanıyorum. Bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle. Zaten suda gelirken e, bu bu şekilde ters yüzecek. Şöyle altta kalmayacak bu, bilginiz olsun. Bu şekilde tersten yüzecek. Yani şuradaki kuyruk yukarı doğru bakıyor zaten. Bu da altta kayalık varsa takılmamasını sağlıyor. Bu şekilde yüzdüğü zaman e, takılıyor. Böyle gelecek zaten. Bir kösteğimizi yaptık. Aynı şekilde e, ikinci kösteğimizi de yapıyoruz. Ondan sonra belirli ortalama bir buçuk iki metre misinaya <clears throat> montajını gerçekleştiriyoruz. Şöyle iki köstekli, şu şekilde iki köstekli bir takım elde etmiş oluyoruz. Bunu top arkası, suyun çarşaf gibi olduğu zamanlarda ne yapıyoruz? Top arkası kullanabiliyoruz. Bu suyun üzerinden geliyor. E, foş foş mantar zaten su fışkırttığı için levreğin çok çabuk dikkatini çekiyor. Yeter ki o an merada yakınlarda herhangi bir avcı balık olsun, mutlaka ve mutlaka e, atlıyor. Tabi bundan nasip kısmet de çok önemli. Bazen ne kadar yeminiz iyi olsa da merada balık da olsa nasibinizde yoksa alamıyorsunuz. Bunu çok defa yaşadık. Bu bu şekilde.
Bu küçük olduğu için buna aynı zamanda e, top arkasında kullanmadan zokalı kullanmak istiyorsunuz. İşte ışık yakmışsınız, ışık altında kullanacaksınız. Veya da ne bileyim e, hafif atarlı L R F'nizde kullanmak istiyorsunuz. Onunla ilgili de hemen şöyle göstereyim size. Mesela şöyle bir zoka, bu bir gramlık bir zoka. Küçüktür zaten. Şöyle baktığınız zaman şöyle yan yana katayım. Dediğim gibi inşallah iyi görünüyordur. Kamerayı ayarladım ama ne kadar yakın ne kadar uzak bilmiyorum çünkü. Bu şekilde görebilirsiniz. Bunu bir de e, hafif atarlı, yani e, şöyle söyleyeyim, e, bir gramla işte ne bileyim beş gram arası, bir gramla on gram arası atarlı L R F kamışları vardır. Onlarla çok rahat kullanabilirsiniz. Onun haricinde e, maksimum yedi grama atarana kadar, yani mesela e, ben bunu yedi yirmi atarlı bir kamışla dahi kullanabiliyorum. Gece kullanıyorum mesela ışık altında. Gece hani uzağa atma ihtimali olmadığı için e, hafif şöyle bir üç beş metre önüme atıp ışığın altına sarıyorum. Onun için e, atarı çok önemli olmayan kamışları kullanabilirsiniz gece avlarınızda. Gündüz ise L R F tarzında hafif atarlı L R F kamışlarıyla kullanırız. bir gram, beş gram, bir on gram arası, bir yedi gram arası atarlı kamışlarınızla kullanabilirsiniz. <clears throat> Bunda da şu şekilde yapıyoruz. Az önce gösterdiğim gibi burada delik noktası var ya. Bu sefer de tam tersi kafa kısmından, bakın şuradan şöyle takıp delik olan noktadan çıkarttım. Hiç yorulmadan. Şurada bir şey var, tırnak var. Bu tırnak rahat geçmesi için istiyorsanız takabilirsiniz. O tırnağın e, olma amaçlarından bir tanesi de e, taktığınız silikonu, yemi, malzemeyi e, çok sağlam tutması için genelde e, şey olur, kullanılır. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi silikonumuzu taktık. Bunu tabii şöyle çevirip sırtını, kafasını e, şöyle düzeltelim. Videoda da güzel görünsün. Görüyor musunuz? Bu da aynı şekilde şuradan bir misina alarak misinamızı şuradaki delikten geçirip bağlıyoruz. Şu şekilde bağlı olarak ikili köstek yapıyoruz ve ikili kösteğimizi yine ortalama şöyle bir, bir kulaç arasında e, ikili takım, nasıl hani ikili iğne vardır ya, yemle de kullandığımız ikili köstek vardır, üçlü köstek vardır. Aynı o tarzda şeyimizi, takımımızı e, bağlıyoruz. Bunu e, L R F takımlarınızla, gece ışık avlarınızda bu şekilde zoka takarak kullanabilirsiniz. <clears throat> Başta da söylediğim gibi bileniniz çoktur ama özellikle bilmeyen, yeni başlayan hobidaşlarımız için e, gerçekten yoğun talep ve istek üzerine, gelen mesajlar üzerine e, bunu çekme gereği duydum. Olabilir, insanlık halidir. İnsanlar zokayı takmayı bilmeyebilir, iğneyi takmayı bilmeyebilir.
Yani ben e, şöyle söyleyeyim, uzun zamandır balığa gitmiş olduğum bir hobidaşım, bir abim var. İsmini vermeyeyim, o kendini bilir videoyu izleyince. Hala iğne bağlamasını bilmiyor. Bir sıkıntı olduğunda iğnesini ben bağlıyorum mesela. O şekilde düşünebilirsiniz. Ama azim var yani, uğraşıyor sonuç itibariyle. En son kızdım zaten, dedim artık yeter yani, YouTube'da falan bir sürü video var. Aç birinden bu iğne bağlamasını öğren. Bir balıkçı adam dedim, bunu bilmesi lazım. Yani sonra düşündüm ki ya insan bilmeyebilir, eli yatkın olmayabilir. Normal bir şey bu, yadırgamamak lazım. Bu videoyu da çekme amacım o. Bu, bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı tarz, aynı keza bunun büyük olanı, yani işte beş altı buçukluk olanı gördüğünüz gibi. Bunda da yine ee, tekrar misinayı bağlamak istemiyorum. Misinayı bağladığınızda, yani buradan delikten geçirdiniz. Misinayı buradan geçirdiniz, buradan çıkarttınız. İğnenizi bağladınız ve buradaki iğne deliğinden yukarıya doğru kaydırdığınız zaman gördünüz mü? Bu kadar basit. Çok rahat bir şekilde e, bağlantı yapabilirsiniz. Zoka da aynı şekilde. Zoka'da da mesela ben şu şekilde e, nohut baş kullanıyorum. Yani topak, nohut baş ne derseniz artık bu şekilde. Onun haricinde şöyle balık kafa var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani gramajı yüksek, düşük e, şöyle zokalar var. Bakın görüyorsunuz. Ben bunların hepsini silikonlarda kullanıyorum. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle zokaların bir kısmını şu şekilde göstereyim ben size. Umarım rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. Şimdi silikon ne kadar önemliyse kullanacağınız zokalar da o kadar çok önemli. Çünkü ee, meranın dip yapısı, e, kullanacağınız silikonun ortadan mı gelecek, derin sudan mı gelecek, e, üst noktalardan mı gelecek, bunu ayarlamanın en iyi yolu kullanılan zokadır ve zokanın ağırlığıdır. Bazen bu şekilde palası kısa, yani iğne kısmı kısa, baş tarafı, nohut baş tarafı olan yer daha ağır, gramajlar olur. Palası uzun, e, baş tarafı daha küçük, e, daha kısa olanlar olur. Ne bileyim, daha büyük olanlar olur. Mesela bakın şu şekilde e, ikisinin arasındaki farkı, farkı görüyor musunuz? İğneler hemen birbirine hemen hemen e, bir nevi biraz birbirine yakın ama daha hafif, daha ağır. Bu şekilde görebilirsiniz. Yani şu limon rengi olan daha hafif, diğeri e, gri renkli, metal renkli olan daha ağır. Yani bunları artık tecrübe ede ede kullanacağınız meraya göre ayarlayabilirsiniz. Eğer ben e, derin bir merada avlanacaksam, e, dip yapısı da çok öyle takınak bir noktada değilse e, veya da su biraz dalgaysa, tek zokayla kullanmak istiyorsam eğer, ben bunu kullanabilirim. Bu da e, altı gram mı yedi gram mı hemen hemen öyle bir şeye sahip, ağırlığa sahip. Bunu ortalama yedi yirmi veya da normal L R F'lerinizle çok rahat atabilirsiniz. Bunu nasıl anlayacağız? Uygun zokayı, silikona uygun zokayı nasıl ayarlayacağız? Dikkat edin buna. Burada delik var, değil mi? Şimdi Ne yaptık? Zokası olmayan iğneyi, bakın zokası olmayan iğneyi buradaki deliğe göre şu şekilde tuttuk, boyutunu ayarladık. Tam deliğin oradan çıkıyor iğne. He, tamam dedik, bu buna uygun. Bundan hemfikiriz. Şimdi zokanın buradaki delikle hiçbir bağlantısı, hiçbir bağı yok. O deliği unutun. Zoka kullanacaksanız eğer. Ne yapıyoruz? Hemen şu şekilde geldik. Balığın şu üst taraftaki sırt kısmı. Görüyorsunuz burayı, bakın. Şuradaki sırt kısmı. Buradan ölçüyoruz. Çünkü balığı şu noktaya kadar, ağız kısmını tam dip noktasına kadar getireceğimiz için buradan ölçtük. Şöyle bakın. Ben de ölçtüm şöyle bir. Ha dedim, tamam. Şöyle ölçtüm. Ne dedim? Kendi kendime bir göz kararı. Ha, şuradan çıkartırsam bu buraya cuk diye oturur. Değil mi? Öyle kafadan bir hemen gözümle gördüm. Ve bunu ağız kısmından, bakın delik diğer tarafta kaldı. Ben e, yüzgecin sırt tarafındaki yerden bunu takıyorum. Şu şekilde. Bazen zor olabiliyor. Delik kapalı olabiliyor. Şu anda da o denk geldi bana. Size göstermek amaçlı. Bakın. Buraya kadar ölçmüştüm ben. Göz kararı tahmini orası dedim. Ve bunu buradan e, takıyorum şu şekilde. <clears throat> Evet. Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi bunu delikten çıkartmadık. Hemen deliğin arka tarafı olan şu kısımdan çıkarttık. Bakın. Ben birazcık şurayı eğri çıkarmışım. Siz ortadan takmaya dikkat edin. Çünkü en önemlisi odur. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu. Kesinlikle unutmayın. Zokasız iğne kullanıyorsak, bakın şu şekilde düz iğne kullanıyorsak, delik olan noktadan palasını sokup ipimizi, misinamızı vesaire bunları bağlıyoruz. Eğer zokalı kullanıyorsak bu delik olan noktayı unutuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen ters noktası, yani şu sırtının dik olan noktasının oradan iğneyi ölçüp zokamızı ona göre takıp çıkartıyoruz. Bu neden önemli? Şu şekilde söyleyeyim size. Bunu tek atacağız biz. Ben bunu e, kırma taşlık olan noktada da kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? E, klipsimi buraya taktığım zaman ben bunu sarım yaparken bu bu şekilde geliyor. Bakın iğne yukarıda. Görüyorsunuz, iğne yukarıda. Bunun en büyük avantajı budur. Yoksa delikten yine çıkartırdım ben. Ama zokayı delikten çıkarttırdığım zaman ağırlık dengesi döneceği için bu şekilde alta inecek. Bakın bu şekilde alta inecek. E ben bunu dip yapısı kırma taşlık olan noktada nasıl kullanabilirim? E yani e, dibe takılmaması için hızlı sarım yapmam lazım. O da iyi değil. Çünkü levrekte hızlı sarım çok iyi bir şey değil. E, yavaş sarım çok önemlidir silikonlarda. Gece özellikle çok ağır bir sarım yapmak lazım. E ne oluyor? Dibe çok yakın geliyor veya da dibe bazen e, şu kısım çarparak geliyor.
E bu durumda direkt takılır. Ama ben delik kısmını kullanmıyorum zokada. Tam tersini kullandığım için kuyruk aksiyonu zaten bozmuyor. Kuyruk her türlü zaten aksiyonu veriyor size. Ne yapıyoruz burada? Bunu taktığımızda sarım yaparken işte bu şekilde havadan geliyor. Bunun hassas e, özel noktası budur. Bu da kırma taşlıklar olsa dahi bu sahteyi kolay kolay takmıyorsunuz. Takılsa dahi şöyle söyleyeyim size, belki en fazla iki tane silikon kaybedersiniz ki kökü kaç kuruş. Anlatabildim mi? Yani mevzu bu. Bu şekilde düşünün. Bu şekilde e, kullanın. İsterseniz, isterseniz bu büyüğü de şöyle küçük, hafif uzun palalı zokalar kullanarak, nasıl şöyle göstereyim ben size. Mesela bakın uzun pala, gördünüz mü? Uzun pala ama zokası küçük. Yani ben bunda da bunu bu şekilde takarak ikili, bunda yaptığım gibi ikili köstek yapıp e, ikili kullanabilirim veya da top arkası kullanabilirim. Gördüğünüz gibi. Neyse, bunu çıkartmayacağım. Çünkü bunu çıkartırsam parçalanacak tırnaktan dolayı. Bunu da çıkartmayacağım. Bu da burada takılı bir şekilde e, kalsın. Bakın çeşit çeşit zokam var. Bu dün gösterdiğim, e, dedim yani Çince falan bir şeyler yazıyor vesaire, çok güzel levrek alıyor dediğim silikon, orak kuyruk silikon. E, bunun da hani zokayı nasıl takacağınızla ilgili e, ve abilerimiz yorum yapmışlardı. Hani nasıl takıyoruz, nasıl kullanacağız e, tarzında. Bunda da şu orak kuyruk aşağı gelecek şekilde uç kısmı, bakın uç kısmı aşağı gelecek şekilde aynen ölçüyorum. Şöyle bir ölçü yaptım. Baktım buna. Ha, bu buna uygun. Evet. Yani şöyle kuyruk aksiyonunu bozmaz. Hemen kuyruğun dip kısmından çıkacak iğne. Gayet de güzel olur yani. Bu buna uygun dedim. Dikkat ederseniz e, silikona göre zokayı seçmek çok kolay. Hemen şuradan takıyorum. Şu şekilde. Ve şu üst kısımdan, yani ayarladığım, e, kafama göre görüp ayarladığım noktadan silikonumu çıkartıyorum. Oo, mükemmel, mükemmel duruyor. Gördünüz mü dostlar? Bunda da aynı şekilde ne oldu? İğne e, ağırlık oranı tamamen buraya çöktüğünden dolayı ters taraftan takıp, yani şu orak kuyruğu aşağı doğru, şu sivri kısım aşağı doğru gelip iğneyi bu üst kısımdan çıkarttığım için diğer silikondaki gibi ne olacak? Bu iğne de böyle e, havadan gelecek. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Bu kadar güzel.
Olay bu dostlar. İnce noktayı kesinlikle unutmayınız. Silikon yüzerken iğne kesinlikle e, havada olacak. Yani yukarı bakacak. Aşağı doğru bakarsa takılma olasılığı çok yüksektir. Bilginiz olsun. Bu şekilde e, kullanabilirsiniz. Şimdi zokaların ve iğnenin e, öneminden bahsetmiştim. Az önce gösterdiğim gibi e, alacağınız silikona göre e, iğnelerinizi, zokalarınızı ayarlayabilirsiniz. Zaten tecrübeliyseniz bunu çok rahat bir şekilde seçerseniz, tecrübeniz yok, yeni başlıyorsanız e, yeni bir tane e, işte silikon vesaire alacaksanız eğer bu silikonları hani zaten balıkçı malzemesi satan yerlere söylediğiniz zaman onlar hemen zaten biliyorlar, hemen çıkartıp buna göre bu iğneyi kullanacağım diyorlar. İşte buna göre şunu diyorlar. İşte buna göre işte balık kafası veya da daha iri vesaire işte zoka kullanacağım diyorlar vesaire vesaire. Ee, ne oluyor bu durumda? <clears throat> Çok rahat bir şekilde alışmış oluyorsunuz. Bunu da dün göstermiştim size. Bunda da zoka kullanabilirsiniz. Yine mesela çok daha büyük bir zoka, çok derindir, e, derin bir noktadadır veya da dalga çok fazladır. E, biraz uzağa atmak lazım, rüzgar vardır vesaire. Daha başı daha büyük bir zoka kullanabilirsiniz. Bunu e, meranıza göre çok rahat ayarlayabilirsiniz. Akşamdan hazırlık yapıyorsunuz. E, meranıza göre tercih ve seçim yapabilirsiniz. Dediğim gibi bir silikon ne kadar çok önemliyse e, kullanacağınız zoka da e, meraya göre çok önemli. Açık ve net söyleyeyim. Eğer yanlış zoka seçerseniz e, ne olur biliyor musunuz? E, balığı taktığınız zaman beli bükük kalır, kambur kalır, kuyruk yere doğru çökmüş olur. Veya da şöyle söyleyeyim, e, göstererek söyleyeyim. Veya da kuyruk şu şekilde yukarıda kalır. Bakın böyle durur. Veya da tam böyle durur, aşağı doğru durur. Bu şekilde düz durması lazım. Tekrar söylüyorum. Böyle e, dümdüz durması gerekiyor zokaya taktığınız zaman. Onlar olmazsa boşuna at çek yapmayınız. O balığı kandırmanız çok zordur. E, çünkü e, balık nasıl söyleyeyim, unutkan bir hayvan gibi olsa da e, yani cezbetmeyen bir yemede kolay kolay gelmez. Aynı Adana kebap gibi kokusu mest eder, gidersiniz yersiniz vesaire. Bu da öyle bir şeydir. E, yemeğin kokusunu aldığınız zaman karnınız acıkmaya başlar. Levrek de verdiğiniz aksiyona göre e, yemlenme içgüdüsünü yani dışa vurmuş olursunuz. Heyecan yapar vesaire. Yedim seni der gelir ve yeminizi yer. Evet dostlar, e, vereceğim bilgi bu kadar. Elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalıştım ama konu konuyu açıyor maalesef. Ne zaman kısa video yapayım desem mutlaka en az bir on beş yirmi dakika oluyor e, vesaire. Bu arada videolarımı hiç kesmeden direkt atıyorum. E, kesmeyle falan direkt uğraşmıyorum. Doğallığı severim ben. Elimden geldiği kadar da e, izlerken sizi sıkmamaya çalışıyorum. E, şu an bile belki sıkılıyorsunuzdur ama umarım memnun olmuşsunuzdur bu çektiğim videodan.
E, bu sormuş olduğunuz silikonların marka modellerinin resimlerini ben videoya ekleyeceğim. E, videonun sonunda, başında veya da ortalarında bu silikonlardan e, paket halinde resimlerini koyacağım. E, nereden getirttirdin diye sorarsanız e, reklam gibi olmasın ama N on birden, e, ben internet alışverişlerimin birçoğunu N on birden yapıyorum balık malzemeleriyle ilgili. E, gerçekten de çok da e, memnunum dostlar. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sizler için elimden geldiğince doğru bilgiler vermeye çalışıyorum. Ee, şuna emin olun. Ben bazen yorumlar görüyorum arkadaşlar. Ee, hiç tasvip etmiyorum öyle yorumları. Bazı hobidaşlarımız, bilmiyorum hani hobidaş mı değil mi, sadece karalamak için mi yazıyorlar. Görüyorum, üzülüyorum. İşte yok e, sen işte kimsin ki neyi anlatıyorsun? İşte neyi bilmişsin ki neyi anlatmışsın? Ne yapmışsın hani görek. İşte ne bileyim e, videonda şöyle demişsin böyle demişsin. İşte yok ben orayı biliyorum sen orada böyle yapmışsın. Yani ya bunlar boş yorumlar, bunlar boş şeyler. Yorum yapmak için öyle insanlar lütfen yorum yapmasın. Can sıkmaya gerek yok burada. Ee, onlara da ne diyeyim, saygı duyuyorum. Herkes kendine yakışanı yapar. Onun için problem yok. Yola devam. Ee, cümleten hepinize rastgele arkadaşlar. İnşallah kısa süre içerisinde bu koronavirüs illetinden kurtuluruz ve güzel avlar, güzel av videoları hep beraber yaparız inşallah. Cümleten rastgele diyorum.